Evet dostum, gel yaklaş böyle. Sana güzel bir haberim var. ETS2 yeni gelen beta güncellemesiyle Calais baştan aşağı yenilenmiş. Özellikle çok çok hoşuma giden bir yer var ki bunlardan bir tanesi de
İşte başlıyoruz. Sağda kalın ve sonra sağdan çıkın.
liman. Limanı öyle bir güzel yapmışlar, öyle bir düzenlemişler ki yani nasıl söyleyeyim bilemiyorum ama çok güzel olmuş.
Sağ çıkışı kullanın.
Şimdi ufaktan göstereyim sana. Şöyle sinyalimizi verip devam edelim. Özellikle şehrin girişleri değişmiş. Calais girişinden şöyle bir başlayalım.
Sorun değil, yeni rota aranıyor.
Dur önce bir şunu bir silelim. Şurada şöyle bir saçmalık oluşmuş. Büyük ihtimalle bunu beta'dan sonra düzeltirler diye düşünüyorum. Çünkü <laughs> Lille'den Calais'e gitmek için böyle geliyorsun. Buradan karşıya Dover'a geçiyorsun. Dover'dan tekrardan Calais'e geliyorsun falan filan. Yani o kadar güzel olmuş ki Calais. Beta'dan çıktığı anda multiplayer'da böyle tam gözde alan olacağını düşünüyorum. Ki niye böyle dediğimi birazdan sen de anlayacaksın. Ama şurada beta'da olduğu için şurada bir görünmez bir nesne var. Tam burada bak. Of of, yine takıldık. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Abicim yaklaşma. Yani botlar geçebiliyor ama biz geçemiyoruz. Enteresan. Calais girişi böyle değişmiş. Şurası portu gösteriyor. Ama asıl şehrin girişi burada. Şimdi böyle bir girdik. Buradan sağa doğru bir yol yok. Üstten direkt köprülü yapmışlar. Normalde şu köprüyü sağından girdiğinde devam eder ama burada kapatmışlar, bağlamamışlar. Şurada bir tren yolumuz var. Gösteremedim ama birazdan çok daha iyi göstereceğim. Çok daha net. Şimdi önce bir şöyle şehrin içini dolaşalım. Tabii döndüremedim o an. Öyle bir şey yaşanmadı. Şimdi servisi ya öyle bir değiştirmişler ki servisin yeri değişmiş gibi geldi bana. Ama tam emin değilim. Değişmiş mi değişmemiş mi? Şurada bir çekici galerimiz var.
Arkasından normalde o bildiğimiz meşhur Calais yolu falan filan komple değişmiş. Şimdi normalde buradan gelmiyorduk da. Aman aman aman. Normalde Duisburg'dan falan gelirken yoldan devam edip buradan sonrasında Dover'a doğru falan yapıştırabiliyorduk. Şurada küçük bir kavşağımız vardı. Tam şu tarafta şöyle küçük bir kavşağımız vardı. Onu kocaman bir kavşak yapmışlar. Şimdi asıl noktaya geliyoruz. Asıl can alıcı nokta burası. Geniş bir kavşağımız var ve şöyle tellerle çevirmişler. Çok güzel olmuş bence. Hadi ben şöyle soldan geçeyim de sen de çık oradan. Şimdi limana doğru geliyoruz. Limanda ne değişiklik var? Bak şimdi bak bak bak. Şöyle dışarıya alayım daha güzel görünsün. Şu limanı görebiliyor musun? Eskiden böyle 4 tane 5 tane bariyer vardı. O bariyerlerden 2 tanesi falan açık olurdu. Giriş çıkışlar oradandı. Ama bak bak şu güzelliğe bak bak. Abicim bir saniye ya. Şurada bir şey anlatıyoruz. Bir saniye. Hemen gelmişsin korna çalıyorsun ya. Ya özellikle şu teller çok harika olmuş. Çok hoş olmuş. Çok güzel bir giriş yapmışlar. Ha, şuradan da direkt bağlanıyor. Gayet güzel. Şimdi en can alıcı noktalardan bir tanesi benim için. Bunları koymuşlar ya. Kasis koymuşlar ya. SCS sonunda gelmiş oyuna kasisi koymuş. Bak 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 bak. Bak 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 yavaşla diye. Yani beta'dan çıktığı anda en gözde alanlardan birisi burası olacak. Hatta birisi değil, en gözde alan burası olacak. O yüzden bir tane de buraya koymuşlar. Gayet güzel. O yüzden beta'dan çıktığı anda multiplayer girip buraya gelme. Buraya neden gelme? Sinirlerin bozulabilir. Sağdan soldan gelip çarpanlar olur. Cart olur, cürt olur. Sinirlenirsin. Hiç gerek yok. Güzelliğe bakar mısın ya abi? Kaç tane bak. 6 tane gişe koymuşlar. Bir tanesi kapalı. Hadi 5 diyelim biz yine ona. Burada da yine 1, 2, 3, 4 tane giriş var. Aynı anda.
Tabii ben daha önceden devam ettiğim için şunu bir geçeyim. Bunlar burada yavaş gidiyorlar. Tabii şurada güzel bir U yapmışlar. Zaten buradan başka gidecek şeyimiz yok. Şimdi bak bak bak. Şuna bakar mısın bak. Buradan böyle geliyorsun. U atıyorsun. Şunu şöyle çekelim. Önümüzü görelim. U'yu atıyorsun. Devam ediyorsun. Bitti mi? Bitmedi. Bir de bir U da ileride var abi. Yani o kadar hoş olmuş ki sanki gerçekten böyle bir nedir onun adı? Feribota biniyor gibisin. Çok geniş almışız ya. Neyse. Bak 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 bak. Bak şuna bakar mısın bak. Eskiden böyle saçma zaman bir tane şey vardı. Ufak bir nasıl diyeyim yokuş gibi bir şey vardı. Tam şu giriş kısmında. Oradan giriyordum. Pat, feribottasın. Yer mi? Yemez tabii. Hiç hoş değildi. Gayet güzel olmuş bu güncelleme bak. Özellikle şuradan giriş çok hoş olmuş. Şimdi bak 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 bak. Şuraya da şöyle güzel bir hani feribotla iskele arasında diyelim bir iniş alanı yapmışlar. Gayet hoş olmuş. Ki keza böyle üst tarafta şöyle göstereyim. Üst tarafta şöyle küçük araçlar. Altta böyle ağır tonajlı araçlar falan. Daha önceden bu şeyler yoktu. Araçlar buralarda durmuyordu. Tırlar falan burada durmuyordu.